Hocam, on üç Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı sizi ihraç etti. Neden ihraç edildiniz? Ayrıntılarıyla açıklar mısınız?
Tarikatlar istedi, Milli Eğitim Bakanlığı bizi ihraç etti. on üç Aralık iki bin yirmi iki Salı günü Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yirmi üç yıllık eğitimcilik görevime son verildi. Öğrencilerimden ve derslerimden koparılıp görevimden ihraç edildim. yirmi üç yıl boyunca sürekli bir biçimde aklı, bilimi, inanç özgürlüğünü, bir arada yaşama kültürünü, cumhuriyet değerlerini, demokrasiyi, aydınlanmayı, Atatürk ilke ve devrimlerini savundum. Bir barış ve sevgi dini olan İslam'ın erdemlerini anlattım. Bunlardan hiçbir zaman ödün vermedim. Ancak gerici çevrelerin hep hedefinde oldum. Diyanet Sen adlı sözde sendika ile Cübbeli ve Akit gibi engizisyoncu malum kesimlerin ve FETÖ kalıntısı yapıların, nefret vaazları veren Halil Konakçı ve avanelerinin, din cahili, iman fakiri kimi odakların, akıl ve bilim karşıtı güruhun ve yurda çıyan halka düşman zümrelerin aleyhimde yürüttüğü karalama ve linç kampanyası sonucu haksız ve hukuksuz bir soruşturmayla, dahası hakkaniyet ilkesi alenen çiğnenerek güya cezalandırıldım. Lakin ben bunu bir ceza olarak değil, büyük ulusuma hizmet yolunda bir onur madalyası olarak görüyorum. Gerçek nedeni açıkça ifade etmekten çekinen Milli Eğitim Bakanlığı bürokratları ihracım için hukuksal dayanaktan yoksun üç gerekçe gösterdi. bir. Sayın Kılıçdaroğlu ile görüşüp kendisine Muhammedi İslam adlı kitabımı hediye ettiğim için, ayrıca Sayın Meral Akşener'le görüştüğüm ve bir kitabımı hediye ettiğim için, yine Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş'la görüşerek çalışmalarında başarılar dileyip kendilerine bir kitabımı hediye ettiğim için güya siyaset yapmak. Bu birincisi. İkincisi, Diyanet'in Atatürk karşıtı tutumunu ve İslam'a aykırı kimi fetva nitelikli yanlış açıklamalarını eleştirdiğim, ayrıca devletin ve Diyanet'in tarikatları koruyup kolladığına ilişkin açıklamalar yaptığım için güya devletin kurumlarını küçük düşürmek. Üçüncü gerekçe de şu, demografik işgal hareketi olarak gördüğüm yanlış mülteci politikasını ve Cumhuriyetimizin dayandığı altı ilkeden biri olan Milliyetçilik karşıtı sözlerini eleştirdiğim için güya Cumhurbaşkanı'nın itibarını sarsmak. Evet, bu üç gerekçe önüme konuldu. Oysa ben bütün çalışmalarımı ve bütün açıklamalarımı sendikalar yasasının tanıdığı haklar çerçevesinde yaptım. Zira ben iki bin altı yılından beri Eğitim İş Sendikası'nın çeşitli kademelerinde yönetici olarak yer almaktaydım. Ayrıca yaptığım çalışmalar ve açıklamalarım, yazdığım kitap ve makalelerim mesleğimin ve ilahiyatçı kimliğimin bir gereğidir. Öte yandan düşünce ve düşünceyi açıklama özgürlüğü anayasal bir hak olup bu hakkın kullanımını suç olarak görmek gerek ulusal ve gerekse evrensel hukuk açısından hiçbir zemine sahip değildir. Gerçek şu ki kamuoyu ve büyük milletimiz benim neden ihraç edildiğimi gayet iyi bilmektedir. Ben artık milletimin ve Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün memuruyum. Kendimi canımdan aziz bildiğim halkıma emanet ediyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi, yaşasın ulusum.